Cihaz.TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir gündem videosuyla daha karşınızdayız. Karşımda Murat Kozan var. Yine onunla birlikte bugünün teknoloji haberlerini değerlendireceğiz. Hoş geldin Murat, nasılsın?
Hoş bulduk abi. İyiyim. Sağ olasın. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Şimdi bugün genel olarak yeni telefonlar tanıtıldı. Birçok önemli telefon tanıtımı oldu. Üstüne de telefonların Türkiye fiyatları belli oldu. Bu noktada ilk haberimiz Samsung Galaxy A70'in Türkiye'de tanıtıldığına dair olan haberdi. Bu haberi Murat sitemize girdi. Murat, Galaxy A70 hangi özelliklerle geliyor? Bu telefon hakkında neler söyleyebiliriz?
Şimdi Samsung tarafına baktığımız zaman bugün A70'in Türkiye'de tanıtımına dair bir bülten geçti abi bize abi. A70'in teknik özellikleri ise 6.7 inç Super AMOLED ekranla geliyor. Sonsuzluğu diye bir Samsung isimlendirmesi var burada. 8 çekirdekli Exynos işlemci demişler ancak işlemcinin detayını vermemişler. Yani ben birçok yere baktım ancak bulamadım. Depolama alanında ise 128 GB'lık hafıza ile geliyor. Ancak microSD kart desteği var. 512 GB'a kadar da çıkabiliyor. RAM tarafında da 6 GB'lık bir kapasite kullanmışlar. Kameralar ilginç bir telefonun. Hani A70'in aslında uygun fiyatlı olması bekleniyor ama 32 megapiksellik bir arka kamerası var. F1.7 diyafram açıklığına sahip. Ön kamerası da yine 32 megapiksel değerinde.
Evet.
Arkadaki diğer kameralar ise biri 8 megapiksel geniş açı, biri de 5 megapiksel derinlik sensörüne sahip. 4500 mAh'de pil kapasitesi var. Bence telefon şık gözüküyor.
Evet.
A50'nin bir üstü olacak gibi duruyor performans açısından da. Burada işlem detayını ne kadar vermemiş olsalar da isimlendirmeye baktığımız zaman A50'nin üstünde yer alacağını söyleyebiliriz. Hızlı şarj özelliği sunulmuş burada. Ben açıkçası şaşırdım burada. Hani ilk defa gördüm Samsung'da bir 15 Watt'ın üstünde bir <laughs> hızlı şarj desteği sunulduğunu.
Evet. 25 Watt'ı görmüşler bu sefer.
Evet. Samsung herhalde artık pil konusunda tecrübe sahibi oldu. Hani hızlı şarjı koyabiliyor sıkıntı olmadan. Bunu şeyde bile görmemiştik biz. S10'da bile yoktu yani bu hızlı şarj desteği 25 Watt.
Evet. S10'da bile kaç? 15 miydi? 18 Watt vardı galiba.
18 galiba.
Evet.
18.
S10 serisinde 18 Watt vardı. Şimdi bu telefonda zaten ben şuna dikkat ediyorum. Bu telefon A50 piyasaya çıktı. 2400 lira mıydı? O civarda bir fiyatla hani satışa sundular. Ön siparişe çıktı. A60'ın haberleri yurt dışında geliyor.
Hı hı.
Hala Türkiye'de pek bir net bir şey yok ama A60 diye bir telefon da çıkacak. A70 o zaman bayağı bir pahalı olacak bence şu anda. A50 2500 liraysa A60'ın da 2800-3000 arası olduğunu düşünürsek hani mantıken bu telefon bence 3500 lira civarına vuracak gibi gözüküyor.
Açıkçası 3500 liraya çıkarsa rakibi yok değil. Samsung tarafında da bunun rakibi var.
Evet.
3500 liraya çıkarsa bu telefon A9 var.
Evet.
A9 bence bu telefondan çok daha iyi bir duruyor. Yani en azından plastik değil, arkası cam metal karışımı bir kasası var.
Evet. Hatta onu da geçtik.
Yani bunun bir avantajı
Bir sene iki sene önceki S serileri var yani o fiyatlara şu anda.
Tabii. Bunun bir avantajı A9'a göre belki o da ekranda parmak izi okuyucusunun biraz daha hızlı olması ve Exynos'taki yeni üretim mimariyi kullanması olabilir ama onun haricinde A9'la pek bir farkı yok gibi duruyor şu an.
Evet. Çözünürlük de bayağı yüksek gibi gözüküyor şu anda. Hani ekranda şey olmadığı için, çerçeve olmadığı için 1080'e 2400 demişler. 6.7 inç dev gibi bu telefon. Yani aslında tablet <laughs> denilebilecek boyutta bir telefon. Hani kamerası üçlü dizilim artık bu senenin trendi oldu herhalde. Arkaya 3 tane kamera koymayan telefonu markayı taşlıyorlar gördüğüm kadarıyla. Ön kamerada da megapiksel değerleri almış gitmiş. Özellikler güçlü gözüküyor. Ben senin söylediğine katılıyorum. 4500 mAh kapasite ve 25 watt kablolu hızlı şarj desteği beni şaşırttı açıkçası.
Aynen öyle. Gerçi A9'a baktığımız zaman A9'da da 4 tane arka kamera var şimdi. <laughs> Onu da atlamamak lazım.
Evet. <laughs> Bu 4 çeker diye tanıttıkları telefon değil mi?
Aynen. Şimdi bir diğer haberimize geçelim abi. Diğer haberimizde Samsung'un Galaxy Note 10 serisinde fiziksel tuş kullanmayacağı. Bu haberde sen yapmıştın. Bunun detayları nedir abi? Bir bilgi verirsen bu konuda.
Evet. Burada ben bu haberi ilk gördüğümde şey zannetmiştim. Orta tuş ortadan kalkıyor. Hani fiziksel orta tuş falan. Söylentiler doğruysa Galaxy Note 10'da hiç fiziksel tuş olmayacakmış. Yani ses açma kapama işte ne bileyim güç tuşu vesaire. Telefon komple yekpare bir kasa. Bir de ekrandan ibaret olacakmış. Hani akla ilk olarak bu HTC'nin kenarları sıkarak şey yaptığımız hani jestlerle denildiği zaman o akla geliyor ama iddialarına göre sensörlerle yönetilecekmiş telefonun şeyi. Her tarafı dokunmatik bir telefonu kim kullanmak ister bilmiyorum. Biraz uçuk bir fikir açıkçası ama Samsung da böyle fikirleri seviyor. Note 10 serisinde böyle bir şey yapar mı onu bilmiyorum. Biraz düşündürücü bir şey. Çünkü Note serisi her zaman biraz garantici giden bir seriydi. Uzun süre boyunca orta tuşu bile kaldırmadılar yani. Fiziksel orta tuş bile hep Note serisinde vardı. Bir kalemimiz var. S Pen'in yenisi çıkacaktır bunda. S Pen'i asla kenara bırakamaz. O zaman Note isminin bir anlamı kalmaz ama yani fiziksel tuş olmayacağı söyleniyor. Bu zaten daha öncesinde Meizu ve Vivo tarafından denenmiş. Yani Çinli firmalar tarafından denenmiş. İlk kez Samsung'un bu telefonda fiziksel tuşları tamamen ortadan kaldıracağı söyleniyor. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilmiyorum ama yani telefonun 10 Ağustos'ta ya da Ağustos'un herhangi bir gününde 2019 yılında tanıtılması bekleniyor. Bakalım Galaxy Note 10 fiziksel tuşlara sahip olacak mı olmayacak mı o dönemde göreceğiz.
Bence fiziksel tuş olmaması Note 10'da biraz şey olur, garip olur. Çünkü hani S serisinde belki bir ihtimal diyebiliriz hani bir dahaki S serisi için ama Samsung Note serisinde iş dünyasında oynadığı için hani fiziksel tuş koymama gibi bir riske gireceğini pek zannetmiyorum.
Evet.
Ancak belli de olmaz. Çünkü sızıntıların çoğu Samsung tarafında doğru çıkıyor baktığımız zaman.
Evet. Aynen öyle. Yani çoğunlukla sızıntılar aslında gerçekleri gösteriyor. Sadece öyle değilmiş gibi şey yapılıyorlar, gösteriliyorlar. Sonra bir bakıyoruz lansmanda aynıları çıkıyor.
Bakalım, belki heyecan verici bir şeyler denemek için böyle bir şeyi Note serisinde de deneyebilirler. Şimdi diğer haberimize geçelim. Huawei P30 serisinin Türkiye fiyatları tanıtıldı. Biz bunu zaten bu videoyu çekmeden önce de Murat'la birlikte konuştuk. Şimdi ben Murat'tan yorumlarını istiyorum. Sence P30 Pro'nun Türkiye fiyatı nasıl oldu?
Abi ilginçtir ki Huawei ve diğer Çinli üreticiler Türkiye'de fiyat politikasında bir yükselişe geçtiler. Huawei gerçi bunu son 2 yıldır yapıyor. Yani Mate 20'ye baktığımız zaman da fiyatları çok yüksekten çıktı. 8.000 liraya yakın bir fiyattan çıkıp sonradan düştü. Belki 8.000 liranın üzerinde de olabilir. Tam olarak şu an hatırlamıyorum. P30 ve P30 Pro yine yüksek fiyattan çıktı. P30 Pro'nun Türkiye'deki tavsiye edilen satış fiyatı 6.999 lira diyor. 8 GB'lık bir tane daha başka bir modeli var. O da 7.999 lira diyor. Bence Huawei'in bu fiyat politikası Türkiye'de tutmayacaktır gibime geliyor. Mate 20 uzun zaman boyunca fiyatlarını düşürmediler. Hani 8.000 liradan çıkarırlar. Şu an 6.000 liraya kadar bulunabiliyor ama telefonun çıkalı yaklaşık bir yıl oldu. Anca düştü fiyatları. P30 da bu fiyattan çıkarsa bence hiçbir şekilde Türkiye pazarına yer etmesi zor. Hani Mate 20 Pro varken P30 Pro'yu bir kullanıcı niye alsın? Benim açıkçası kafam karıştı. Kamera konusunda iddialılar ama P30 Pro'da biliyorsun ki bir iddia çıkmıştı. P30 Pro'ya da çektiği iddia edilen fotoğraf stok fotoğraf çıkmıştı. Geçen günlerde de bunun haberini yapmıştık.
Evet.
Bu kadar spekülasyon olduğu zaman bu fiyattan çıkarmak ne kadar doğru bir tercih benim aklım almadı.
Evet. Bana da çok yüksek geldi. Yani iki varyasyonun da fiyatı çok fazla. Yani 7000 liradan başlıyor şu anda bu telefon. İki tane P30 Pro modeli var. Biri 7000 lira, biri 8000 lira. Yani şu anda piyasada bu telefonun rakip olacağı telefon Galaxy S10 serisindeki telefonlar. Yani P30 Pro muhtemelen Galaxy S10 ya da S10 Plus'a rakip olarak çıkıyor. Yani teknik özellikleri firmalara sorarsak firmalar ballandıra ballandıra anlatıyorlar şuyumuz var buyumuz var diye. Ama ortaya sunacağı tecrübede ben bu telefonun ne bileyim Galaxy S10'dan çok çok üstün olacağına inanmıyorum. Dolayısıyla 8000 lira böyle bir telefona vermek beni bayağı zorlar açıkçası.
Ha bir de bu telefonun farklı bir modeli daha var. Pro olmayanı da var. Onun da fiyatı 5699 lira olarak tüketicilere sunulmuş durumda. Onun haricinde yine de fiyatlar çok yüksek. Yani 50x dijital yakınlaştırma yaptığını söylüyor Huawei burada. Süper zoom teknolojisini verdiği lensle beraber. Ha bu 50x dijital zoom ne kadar işimize yarar günlük hayatta? Orası da tartışmalı bir konu. Ancak röntgenleme falan yarar herhalde.
Ben de öyle düşündüm şu anda, aklımdan o geçti. Yani 50 kata kadar yakınlaştırma olacağına insanlar şu anda telefonla ne yapıyor? Genellikle manzara fotoğrafı çekiyorlar ya da ön kameradan selfie çekerek Instagram'a paylaşıyorlar. Yani biraz daha temel özelliklere odaklansa daha iyi olur ki internette seninle birlikte izlediğimiz bazı videolarda da bu telefonun kamerasının aman aman ahım şahım olmadığını gördük. Yani inanılmaz bir kalite yok ortada. Yani şu anda bence piyasadaki inanılmaz kalitedeki kamera Google Pixel 3'te. Çünkü Pixel'in tek kamerası var arkada ama muhteşem fotoğraflar çekiyor. Yani burada çok detaylı bir kamera özelliğinden bahsedilmiş ama çekim örnekleri bence çok doyurucu değildi.
Bence de. Abi şimdi diğer bir haberimize de bakacak olduğumuz zaman OnePlus'ın 7. serisi bir video ile çıkmış karşımıza. Bunun da haberini sen paylaşmışsın. Tam olarak telefonun Galiba teknik özellikleri sızdırılmış. Biraz bilgi verirsen bu konuda.
Zaten OnePlus her sene amiral gemisi katili unvanıyla piyasaya çıkıyor. Yani bütün OnePlus serisi akıllı telefonlarda nispeten uygun fiyat, çok detaylı teknik özellikler, çok gelişmiş teknik özellikler oluyor. Sade bir arayüz ve hani Android'i seven adamlar için gerçekten ihtiyaçları fazlasıyla karşılayacak telefonlar oluyor. OnePlus 7'nin de şimdi mevzusu ön kameranın motorize kamerayla geleceği. Artık bu da son zamanda biraz moda oldu. Damla çentik mi, motorize ön kamera mı diye düşünür olduk. Burada benim aklımdaki soru işareti yüz tanıma teknolojisi bu telefonlarda var. Yani yüz tanıma teknolojisini kullanan adam sürekli ön kamerayı şak şak açıp kapatmak zorunda mı kalacak? Nasıl olacak? Onu biraz merak ediyorum. Onun dışında da telefonun teknik özellikleri sızdırılmış. Yani bayağı bir muhtemel teknik özelliği var. Şu anda bunların resmi olmadığını da belirtelim ama bu telefon Snapdragon 855 yonga setiyle gelecek. Zaten son zamanlarda gördüğümüz en güçlü yonga setlerinden biri şu anda 7 nanometre teknolojisiyle üretiliyor. İçerisinde güçlü işlemci çekirdekleri var. 1+3+4 hani diyebilirim. Bir tane ana işlemci var, tek çekirdek. Bir 3 adet 2.41 GHz Kryo 485 var. Bir de 4 adet işte Kryo 485'in 1.78 GHz'inde çalışan yardımcı işlemcisi var. İddialara göre telefon 8 ve 12 GB RAM varyantı ile gelecek. Bir de depolama alanı tarafında da 128 GB ile 256 GB versiyonlar olacakmış. Kamera tarafında yine iddialı olacak bu telefon. 48 megapiksele 20 megapiksel iki tane kamera, ona da ek olarak 5 megapiksellik bir alan derinliği sensörü olacağı söyleniyor. Pil tarafında da yine Çinlilerin <laughs> abartması gücü diyeyim artık 44 watt hızlı şarj özelliğine sahip 4000 mAh pil olacağı söyleniyor. Bu artık watt değerleri herhalde en sonunda şarj adaptörünü arabamıza takıp aküyü şarj edeceğiz gibi gözüküyor bana.
<laughs> Açıkçası ben bu haberi <laughs> okuyunca biraz şeye şaşırdım.
O numaraya geldi.
İşlemciyi çok garip bir şekilde, mimarisini çok garip bir şekilde telefona entegre etmişler. 1+3+4 şeklinde bana biraz garip geldi. 2.84 GHz'de çalışması iyi bir şey ancak bir çekirdeğin 2.84'te bence yeterli değil bu telefonlar. 855'in tam gücünü veremez gibime geliyor.
Evet.
Çünkü 855 dediğimiz işlemci 7 nanometrede ısınmayan bir yonga setine sahip. Hani 2.84'ü belki 3 ya da 4 çekirdeğe çıkartıp telefonun performansını zorlayabilirlerdi.
Evet. Yani ben şunu anlamıyorum. Tek çekirdek performansı önemli ama yani biz artık en azından çift çekirdek destekli uygulamaların sayısını arttıramadık mı? Yani tek çekirdek, yani artık bence çift çekirdeğe odaklanılması daha mantıklı ama işte bu konuda da çok fazla hani mühendislik tadında bilgim olmadığı için çok da yorum yapmak istemiyorum. Sonuçta Snapdragon 855'in değişik bir mimarisiyle gelecek gibi gözüküyor. Ya da belki de sızıntı bilgilerde birileri <laughs> bir yazım hatası falan yapmış da olabilir. Açıkçası çok net yorum yapamıyorum. Yani telefon çerçevesiz denebilecek bir yapıda ve ön kamerası motorize şekilde gelecek gibi gözüküyor. Şimdi diğer bir haberimize geçeceğiz. Bu haberi de Murat yayınladı sitemizde. ADATA XPG GAMMIX D30 diye bir RAM tanıtıldı. Hani bana fotoğrafını yolladığında ben çok şaşırdım. RAM sanki böyle uzaylı aracından çıkmış gibi değişik bir tasarıma sahip. Performans tarafında da iddialıydı Murat. Bu RAM bizlere neler sunacak?
Abi bu RAM ADATA'nın çıkarmış olduğu şu zamana kadarki en çarpıcı tasarımla gelen bir RAM.
Yani RAM'lerin bu kadar tasarımsal açıdan güzel gelmesi şaşırtıcı hale geldi. Eskiden RAM'lerin kimse suratına dahi bakmazdı. İşte RAM alıyorsun deyip geçerlerdi.
Evet.
Şimdi RAM'lerde öyle bir tasarıma gidildi ki hani insanın böyle uzay kası yapıp nasıl diyeyim bilgisayar kasasını masaya entegre edip orada kullanası geliyor RAM'leri, ekran kartlarını vesaire.
Evet.
RAM'in burada tasarımının güzel olmasının bir avantajı da şu: düşük enerji ve yüksek performans sunuyor, ekstradan soğutma performansını etkiliyor bu. Soğutma performansı olarak ADATA'nın iddiası şu yönde.
Evet.
Isı dağıtıcı renkli plakalar sayesinde performansı arttırdı ve uzun süreli kullanımlarda ise devrelerin aşırı ısınmasını önlediğini belirtiyor. Ancak şu da var, hani ADATA firması burada hani soğutucularına güveniyor ki ömür boyu bir garanti vermiş bize. Bu ömür boyu garantinin açıkçası nasıl bir teknik servis süreci olduğunu tam olarak bilemiyorum ancak ömür boyu garanti çok iddialı bir şey. 2666 MHz'de çalışan bir RAM frekanslarından başlıyor. 4600'e kadar da çıkıyor. 4600 MHz'de çalışan RAM ise beni gerçekten şaşırttı. Şu an öyle bir anakart var mı? Varsa ben bilmiyorum açıkçası. Cahilliğime verin ama 4600 MHz'de çalışan bir anakart ben daha görmedim.
Evet, ben de görmedim ve 4600 MHz'lik RAM'i çalıştıracak işlemcinin de, yani işlemcilerin de bir RAM desteği var sonuçta.
Sen gördün mü abi bilmiyorum.
Hangi işlemci 4600 MHz RAM hızı destekliyor onu da bilmiyorum. Bu konuda biraz araştırma yapmamız lazım bence buna. Çünkü benim biraz hani bilmediğim yerlerden geliyor bu taraflar. Çok fazla PC donanımlarıyla alakalı değilim de. Hani ben en son 2400, 2600'de, 3200'de kalmışım da 4600 ilginç yani.
Bu RAM Türkiye'de piyasaya çıktı. Türkiye fiyatları da belli oldu. 2666 MHz 315 liradan başlıyor. 2666'ya göre birazcık fiyat politikası yüksek diyebilirim ancak o da birazcık. Çünkü RAM'in tasarımına ve ömür boyu garantisini göz önünde bulunduğumuz zaman aslında o kadar da pahalı gelmiyor.
Evet.
Tabii biraz da burada bütçe meselesi. Tasarıma önem verenler ve ömür boyu garanti isteyenler için bence vazgeçilmez bir RAM gibi duruyor. Zaten detayları da şu an ekranda görüyorsunuz.
Şimdi diğer bir haberimize geçelim. Hatta iki haberi bir arada sunalım diyebilirim buna. Bugün Xiaomi'nin de yeni telefonları Türkiye'de tanıtıldı. Bir lansman etkinliği yapıldı ve bu lansman etkinliğinde Mi 9 ile Redmi Note 7'nin Türkiye varyasyonlarının, Türkiye versiyonlarının fiyatları tanıtıldı. Ben açıkçası bu noktada biraz ters köşeye düştüm. Murat'la zamanında konuşmuştuk. Murat bu telefonlar pahalı olur diyordu. Ben ucuz olur diyordum ama ben yanılmışım. Evet Murat, Xiaomi Mi 9'un fiyatıyla başlayalım. Türkiye'de Mi 9 ne kadara satılacak?
Türkiye'de Mi 9'un lansmanı bugün gerçekleşti. Bu telefonda iki varyantı var yine. 6'ya 64 bir de 6'ya 128 şeklinde. Bir de ekstradan Explorer Edition diye bir Xiaomi sürüm çıkartıyor biliyorsun. Böyle arkası şeffaf olan. Onda da 12 GB RAM ve 256 GB'a kadar depolama alanı sunacak. Onu katmıyorum burada. Daha kesin değil ancak öyle bir çıkacağı da bir varsayım halinde.
Hı hı.
6'ya 64'lük modeli 4600 liradan başlıyor. 6'ya 128 modeli de 5000 liradan başlayan bir fiyatla geliyor. Açıkçası Mi 9'un 5000 liralık gibi bir fiyatla gelmesi beni şaşırtmadı. Çünkü ben hani zaten böyle fiyatlar olacağını tahmin ediyordum. Snapdragon 855 ile gelen bir telefon. Bugün Snapdragon 855'te gelen 3000-3500 liraya da telefon var.
Evet.
6000-7000 liraya da var. 10.000 liraya da telefon var. Ancak Xiaomi'nin burada unutmaması lazım ki Türkiye pazarına ilk girdiği zaman ucuz fiyatla girdi. Yani satın alınabilir telefonlarla girdi. Tamam şey güzel. Yonga setini iyi koyuyor ama Yonga setinden haricinde başka telefon hiçbir şey yok diyebilirim. Bu telefon için konuşmuyorum. Bu telefon iddialı girdiler. 48 megapiksellik bir arka kamera. Onun yanında 16 megapiksellik 117 derecelik bir geniş açısı var. Bir de ekstradan 12 megapiksellik f2.2 optik zoom'u var. Tabii bunların hepsi kağıt üzerinde. Hani Xiaomi'nin kamera performansı açısından ben yeterli bulmuyorum. Çünkü kameraların ne kadar sensörleri ya da megapikselleri yüksek olsa da iş yazılımda bitiyor. Hani bugün bir iPhone'a ya da bir Samsung'a baktığımız zaman Samsung'da bile 12 megapiksel kamerayla Xiaomi'den daha iyi fotoğraf çektiğini görebiliyoruz. Ben fiyat açısından Türkiye'de tutacağını hiç zannetmiyorum.
Evet.
Yüksek ihtimal çıktığı tarihten bir aya kalmadan bu fiyatlar düşer. Ki düşmezse de alıcı bulamaz. Ben bu fiyata S10 tercih edebilirim.
Ben de şöyle düşünüyorum. Yurt dışındaki fiyatları baz aldığımızda Mi 9'un fiyatı S10'un neredeyse yarısıydı. Ama S10 Türkiye'de 6500 liradan satılırken bu telefonun 5000 liradan satılması yani bu fiyatta biraz kabartma olduğunu gösteriyor gibime geliyor. Yani sonuçta telefon satışı yapan bir insan değilim ama oranlama yapacak zekaya da sahibiz. Yani bu telefonun bence 3500 ila 3800 lira arasında olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Düşük modelinin. Çünkü yurt dışında gerçekten bu telefonu bedavaya alacaklar arkadaşlar. Yani 320 dolara, 350 dolara bu telefonu alacaklar. Biz burada dolar kurunu 7 liradan da 8 liradan da hesaplasak bu 5000 lirayı karşılamıyor bu telefon. Özellikleri iyi mi? İyi. Ben bu fiyatları gördüğüm zaman şunu düşünüyorum. Xiaomi Türkiye burada biraz şımarıklık yapmış. Sadece bunun sonrasında ithalatçı garantili telefonlar. Yani bunlar zaten Xiaomi Türkiye garanti diyoruz ama aslına bakarsanız tam bir Xiaomi'nin Türkiye'de gidip de Çinlileri teknik servise oturttuğu falan yok. Yine bildiğimiz, tanıdığımız Türkiye'deki teknik servisler bakacak bunlara. Artık kim olur bilmiyorum. Delta'sı olur, osu olur, busu olur. Ama bu telefonların şu anda biraz daha ucuz olması gerekiyordu. Bu fiyatlar doğrultusunda Xiaomi Türkiye'nin Mi Store'lardan değil de sahibinden.com'dan ya da işte ithalatçı garantili işte Eminönü'nden vesaireden telefon almak isteyenlerin önünü açacağını düşünüyorum. Xiaomi Mi 9 bu fiyatlardan almayın arkadaşlar. Çünkü daha ucuza kesinlikle bulabileceksiniz. Bu telefonun yurt dışından Türkiye'ye geliş maliyeti bence asla bu kadar yüksek olmamalıydı.
Abi bu lansmanda diğer bir telefon ise Redmi Note 7 tanıtıldı. Redmi Note 7'nin de lansmanda fiyatları ve özellikleri belli oldu. Redmi Note 7'ye baktığımız zaman hani fiyat olarak Mi 9'a göre bayağı düşük kalıyor. Ancak tabii özellik yönünden de bayağı düşük. Snapdragon 660 işlemcisiyle geliyor. 464, 628 iki tane modeli bulunuyor. 464'lük modeli 2000 liradan satışa çıkmış. 628'lik modeli de 2349 liradan satışa çıktığı söyleniyor. Ancak burada Yine de Xiaomi beni şaşırttı çünkü 660 yerine 710 kullanabilirdi. Yani bu fiyat segmentinde 710'lu modeller de var. Yani Xiaomi cidden Türkiye'de biraz fiyat politikasında hatalar yapmış diyebilirim. Xiaomi'nin Türkiye'deki bu fiyatlandırması bence iyi değil. İyi de gitmiyor. Yani Türkiye'de ben en sonki lansmanda açıklamalarına baktım. Xiaomi ürün müdürünün konuşmasına. Türkiye'de yeni mağaza açacaklarını söylüyor. Şöyle de bir şey gerçek de var. Ne kadar çok mağaza açılırsa fiyatlar o kadar artar. O yüzden de Türkiye garantili olanı değil, ithalatçı garantili olana yönelecektir millet. Çünkü Xiaomi sadece bunu Xiaomi Türkiye kendisi getirmiyor. Bu zamana kadar Xiaomi Türkiye yoktu. Ancak bu telefonlar yine geliyordu Türkiye'ye. Yine aynı şekilde gelir. Yani millet de ucuzdan almaya devam eder. Xiaomi de kendi mağazasında pahalıdan satmaya çalışsın ne kadar satabilirse.
Evet. Fiyatlar kesinlikle çok değişken olacak. Yani bu telefon şu an piyasada mağazalarda 2350 liradan satılıyor denirse densin. Bence bu telefon ithalatçı garantili olarak 2000 TL'nin birazcık altına bile düşecek. Çünkü şu anda 6 GB'a 128 GB, hani 128 GB iyi bir değer. Ona bir şey demiyorum. RAM ve depolama alanı olarak, ama şu anda 2000 TL civarında zaten Meizu'nun X8 modeli var. Meizu X8'de Snapdragon 710 var. Kameraları da hiç fena değil ve telefonda hani ekstradan güzel bir premium hissiyat var. Şu an bu telefonun bence Redmi Note 7'nin ya daha ucuz olması lazımdı ya da bu fiyatta çıkıyorsa da en azından Snapdragon 710 Yonga setini bünyesinde barındırıyor olması lazımdı. Ben de bu Xiaomi Türkiye fiyatlarını pek beğenmedim. Birazcık daha bu telefonun ucuz olmasını beklerdim.
Bir diğer haberimize geçecek olursak da Xiaomi'nin katlanabilir telefonu yeni bir video ile karşımıza çıkmış. Bunun haberini sen yapmışsın abi. Ben biraz haber detaylarına baktığım zaman biraz ilginç buldum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu katlanabilir telefonun Xiaomi tarafından videosunun çıkmasını.
Evet. Burada farklı bir katlanabilir telefon var. Çok kısa ama etkileyici bir video paylaşılmış. Hani bugüne kadar iki tane katlanabilir akıllı telefon gördük. Bir tanesi Galaxy Fold'tu. Bir tanesi de Huawei'nin Mate X modeliydi. Burada iki taraftan kenarlara doğru katlanabilen bir yapı var. Neredeyse böyle bir cüzdan gibi oluyor bu telefon. Ve hani videoda gördüğüm kadarıyla videoda bir montaj falan yok. Bariz bir şekilde çalışır bir ürünün sağdan soldan katlandığını görüyoruz. Şu anda da zaten video ekranınızda oynuyor olacak. Xiaomi katlanabilir ekran tarafında biraz gövde gösterisi yapıyor. Farklı bir fikre sahip ve ben beğendim açıkçası fikri. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sence bu katlanabilir telefon hani Galaxy Fold ve Mate X'le rekabet yapabilir mi?
Xiaomi bana bu katlanabilir telefonda biraz Apple'ı anımsattı. Çünkü Apple bu zamana kadar her çıkardığı teknolojide en son çıkan firma olmuştur. Yani bekler birileri önce çıkarsın, bir baksın işte ne kadar çalışıyor. En düzgün çıkınca Apple çıkartırdı. Xiaomi de burada alttan alttan şunu demeye çalışıyor. Bakın siz yaptınız ancak biz de bu ürünü geliştiriyoruz. Sizin hepinizi tokatlayacağız gibi bir anlamı taşıyor bu her <laughs> paylaştığı videoda.
Kesinlikle.
Bana açıkçası öyle geldi. Biraz hani burada Apple övmek gibi olmasın ama Xiaomi de burada tedbirli davranıyor. Bence iyi bir şey yapıyor.
Evet.
Katlanabilir telefonda böyle rakipleri kızıştıracak, kızdıracak böyle videolar yayınlıyor. Birkaç tane daha videosu vardı bundan önce yine katlanabilir telefonun. Bence güzel bir rekabet olacak gibi duruyor bu alanda. Hani Xiaomi'nin tabii katlanabilir telefona ne kadar fiyatla çıkacağı da önemli. Şimdi Türkiye'deki fiyatların arttı diyoruz. Bu telefonda bilmiyorum nasıl bir fiyat politikası da gelir ya da ne zaman çıkar o da belli değil. Şu an hiçbir şey belli değil. Sadece İşte Xiaomi'nin telefonunu katladığı bir ufak bir videosu var. Daha önce de genel başkanının galiba katladığı bir videosu vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Hem de
Şu anlık bir gövde gösterisi yapıyorlar.
Galaxy Fold'lar daha piyasaya çıkmadan 10 gün önce falan bir video paylaşmışlar. Yani biz zaten bu alanda varız, geliyoruz dediler. Burada bir de ekstradan bir bilgi daha vardı önceden. Xiaomi'nin farklı bir panel üreticisiyle çalıştığı, katlanabilir panel üreticisiyle çalıştı ve telefonu neredeyse Mate X'in yarı fiyatına falan satacağı söyleniyordu. Yani gerçekten uygun fiyatlı katlanabilir akıllı telefonu yapabilirlerse satarlar ama yani ben de şeye katılıyorum, Apple gibi olmaları lazım bu konuda. Elinde katlanan bir akıllı telefon olabilir ama o katlanan telefonun ortası buruştuğu zaman, kırıştığı zaman, ekranda hatalar ortaya çıktığı zaman o telefon kullanılamaz hale gelecek. Yani bu konuda bence işlerini sağlam almalarında fayda var. İlk gülen değil son gülen biraz daha avantajlı olacak gibi geliyor bana bu konuda.
Son haberimize gelmiştik zaten. Son haberimizde Xiaomi'ydi, katlanabilir telefondu. Ağzına sağlık abi.
Çok teşekkürler.
Buraya kadar izleyen arkadaşlara da şimdiden teşekkürler dileyelim. YouTube kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna tıklamayı unutmasınlar. Ayrıca hani bu haberlerin tamamı da bizim web sitemizde de geçiyor. Web sitemizde takip ederlerse çok seviniriz açıkçası.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.